Dünyanın dört bir yanındaki terk edilmiş yerler hem tarih hem de korku dolu gizemlerle doludur. İşte size dünyadaki en korkutucu terk edilmiş yerlerden bazıları. birinci. Çernobil, Pripyat, Ukrayna. Çernobil, bin dokuz yüz seksen altıda meydana gelen felaketle terk edildi. Bugün hayalet kasaba Pripyat'ın boş sokaklarında dolaşmak, geçmişin korkunç hatıralarını canlandırıyor. İkinci. Haşima Adası, Japonya. Bir zamanlar dünyanın en yoğun nüfuslu yerlerinden biri olan Haşima, şimdi sadece rüzgarın uğuldayarak geçtiği terk edilmiş bir ada. Üçüncü. Bodie, Kaliforniya, A B D. Bir zamanlar altın arayıcılarıyla dolu olan Bodie, şimdi hayalet kasabaya dönüştü. İçerisi terk edilmiş bir zaman dilimi gibi. dört. Oradour-sur-Glane, Fransa. İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi işgali altında bir köy katliamla yok oldu. Bugün bu köy unutulmaz bir savaş hatırası olarak terk edildi. beşinci. Krakow, İtalya. Sonsuz bir sessizlik içinde kalan Krakow, yıkılmış duvarları ve terk edilmiş evleriyle karanlık bir geçmişe sahip.